Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet gençler, hoş geldiniz. Melih'in sınavı var birazdan arkadaşlar. Melih, arkadaşları isim? He? Yiğit.
Sıla hocam benim de.
Sıla evet. Melih'e desteğe gelmişler. Evet arkadaşlar, kimliğini unutmadın değil mi Melih?
Kanka cüzdanı vereceğim ya. Yok yok, unutmadım hocam.
Aman ha. Kimlik şart. Aynen böyle. Kimlik olmadan sınava almıyorlar arkadaşlar. Komisyon başkanımız Melih'in kimliğine bakıyor. Kontrol ediyor şu anda. Fotoğrafımızı çekiyoruz. Evet, yine bir gerçek sınavda birlikteyiz. Melih arkadaşımızın sınavını izleyeceğiz. Fotoğrafını aldı komisyon başkanımız. Kaputu açmasını söyledi. Şapkasını arkadaşına verdi. <laughs> Evet. Aynı derslerde yaptığımız gibi değişen bir şey yok. Gördüğünüz gibi Melih arkadaşımız kaputu açıyor.
Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Melih'ciğim, şöyle bir arabayı çalıştır istersen de klima devreye girsin.
Çalıştırayım.
Yani boştayken çalıştır.
Tamamen mi çalıştırayım?
Çalıştır, çalıştır aynen. Yoksa oturamayız bu sıcakta. Tamam.
Evet Melih, şimdi bize göstergeleri bir tanıtıver.
Tabii devir saatimiz var, yol bilgisayarımız var, hız saatimiz var, el frenimiz var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra far ve sinyal kolumuz var.
Evet.
Burada silecek kolumuz var. Arabamız 6 ileri bir geri.
Tamam.
Soldan sağa debriyaj, fren, gaz.
Tamam.
Klimamız var. Sağ dikiz, sol dikiz aynamız var. İç dikiz aynamız.
Sinyalleri bir sağ sol yakalım.
Tabii sol.
Evet.
Bu da sağ.
Tamam. Dörtlülerimiz.
Dörtlerimiz buradan yanıyor.
Tamam. Melih, güzergahı biliyorsun.
Başka bir şeyimiz yok. Evet biliyorum.
Var mı sormak istediğin bir şey?
Şu anlık yok.
Tamam. Hazır olduğun zaman kontrollü bir şekilde trafiği kontrol ederek başlayabiliriz.
Tabii. Sağ salim hepimiz bitirelim.
İnşallah. Kolay gelsin.
Tamam.
Başarılar.
Sağ olun hocam.
Evlatlar tamam mı hocam?
Bakıyorum hocam, sayıyorum ya, sarması yapıyorum bir.
Sağ olun.
3 tane eksik diyorum ya. 12 değil ki bugün.
Tabii tabii, bugün ona da giriyoruz.
3 tane niye eksik diyorum ben. Alıştık hep 12'ye.
İki tane eksik olması lazım. Ona adayla mı giriyorsunuz?
Ona da ile giriyoruz. 9 burada bir tane motor var. Başka sürücü kursu değil.
Ha, motor var bir tane, tamam.
Sizde 8. Bir tane Ceylan 9.
Bizde 9 değil mi bizde?
Hocam. İlk Ceylan'daydı. 1. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hocam.
En son kimde bitiyor? Şeyde mi?
Şimdi işte Melih kullanıyor. Ceren Hanım girecek. Bitiyor. 14.35'te Ceren Hanım girecek. Siz işiniz bitecek. Biz gideceğiz.
Sonra biz otomatiğe geçiyoruz.
Biz Oğuzhan Tokuş var. Nereymiş o? Özel Menderes Aydın Motor.
Evet.
Hocam arkasına mı gireyim, nasıl yapalım?
Evet, arkasında bekle.
Tamam.
Şu yanına doğru gidiyor istersen de dışarıda kalmayalım.
Biraz yoğunluk var. Doğru, soldan devam et. Soldan devam et. Evet, bekle. Ha, pardon, burada bekle. Şey olmasın. Değil mi hocam? Dışarıda kalmayalım.
Dışarıda kaldık da.
Aynen.
Öndeki aracı takip ediyorum hocam.
Boş bulduğun yere ayarlayabilirsin kendini.
Bir öndekine gitsem olur mu?
Olur olur.
Yavaş bakayım, bu nereye girecek, yavaş. Yavaş yavaş. Bu belki öne girecek bu.
Şu an nerede?
Evet.
2.
Sen buraya gireceksin. Yavaş. Burada bekle arkasında ya.
Tamam.
Oraya ayarla. Tam burada bekle. Güzel. Şuraya ayarlayabilecek misin geri geri?
Hocam onu biraz zor ayarlarım.
Tamam, tamam bekleyelim.
Bunu beklesem iyi olur.
Bakalım kurtaracak mı? Mümkünatı yok.
Çok hızlı geldi o.
Tam sağ yapsa bile geri kurtarmaz. Çok az kalmış çünkü.
Güzelce ayarla Melih'ciğim. Biz ineceğiz burada.
9 Ocak olsaydı kurtarırdı da. <laughs> Şimdi.
Tamam, iniyoruz.
Buyurun. Evet.
Parkını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Aynı derslerde anlattığımız gibi bu dubayı bakın aracın kenarına hizaladı. Bir müddet içeri kadar geliyor. Şu sol öndeki dubayı şeye denk getirdi. Kelebek camına. Evet, gördüğünüz gibi çizgiye girmek üzere. <clears throat> Çizgiye girdi. Ön tekerde girdi. Komisyonumuz tamam dedi.
Tamam, evet, çıkabilirsin.
Tamam mı?
Bakın sol sinyalini yaktı. Dubalarda çarpmadan paralel parkını gerçekleştirdi ve başarılı bir park oldu arkadaşlar. Komisyon üyemiz de biniyor aracı.
Hocam çekip durdu.
Tamam mıyız hocam?
Tamamız. Ortalığı güzelce. Tamam mı? İniyoruz biz.
Tamam.
Şimdi de paralel parkımızı gerçekleştiriyor. Pardon, düzeltiyorum. L parkımızı gerçekleştiriyor arkadaşımız. Diğer taraf kurtardı. Burası da kurtardı gördüğünüz gibi. Tekerini düzeltti. İçeri giriyor. Diğer komisyon üyesi de bakın olur verdi, okey dedi.
Tamamdır.
Tamam.
Çıkıyor. Çarpmadan çıkacak inşallah. Evet, kurtardı. Bu tarafta kurtardı ve çıktı.
O burada yapacak galiba da.
Ay. O öne gider o ya.
O öne gider, biz burada yapalım.
Tamam. Tamamdır.
Tamamdır.
Siz söylediğinizde ben uygun.
Yani uygun gördüğüm bir yerde yapabilirsin.
Tabii.
Tamam.
Esasında bir ha?
Tabii tabii hissettik ya.
Hissettik.
Hissi önemli. Hissetmek önemli hocam.
Tabii. Yani şöyle bir balatalar bindiğini.
Tabii.
Müsait.
Tamam. Devam edelim.
Gelen yok.
Öyle çözmüş ya.
Hı hı. Benim yapmayı çözmüş yani. Durdu mu bir alıyor.
Ha, belli.
Önemli olan o. Zaten hocam en son oturan, öğrenilen konu siz biliyor musun? Ya da eğer durduğunda vitesi bir alabiliyor, aklını onu düşünebiliyorsa olay çözülmüştür. Olay bitmiştir.
Evet.
O sürücü olmuştur yani.
Onun kalkış vitesi olduğunu biliyor artık.
Artık biliyor yani. Unutulmayacağını, her durduğunda kalkarken bir alınacağını biliyor artık.
Evet.
Ali hocam sizin ev yakın mı okula?
Benim şeyde kadın doğumun orada.
Cemal orada kadar. Bayağı varmış mesafe ya.
Var var.
Sen motorla iyi git gelmişsin ama. <laughs> Ondan sonrası ışıklı kavşağı zaten.
Evet.
Evet, çözmüş değil mi hocam?
Nasıl?
Çözmüş olayı.
Gelen yok.
Zaten eğilerek gidiyor fark ederseniz.
Evet.
Elini salıveriyor aşağı.
Böyle hemen araç yavaşlarken yaklaşırken hemen el vitesi gidecek yani.
Ya bitti.
Bitti. <clears throat>
Yani üstünü çok hızlı koyar artık bunun üstünü. Çok hızlı koyar yani.
Tabii tabii bundan sonra.
Tecrübeyi.
Çıkar trafiği çıkar kısa bir zamanda.
Temeli iyi yani. Ben hanıma biber gazını verdim. Trafiğe çıkıyor şimdi. Dedim sana saldıracak olan olsa hiç sen şey yapma dedim ben. Aynı cama kadar gelsin dedim ben. En iyisi.
Evet, arabadan inme.
Küfrederken dedim ben. Gözden geçirin gözleri büyüyecek ya. Sık dedim ben.
Dubada mı durmak yerinde?
Bir yerinde duralım.
Dur, dur yazan yanında.
Gözü için sıkı dedim ben. İsterse 3 metre olsun adam. Diz çökecek önünde dedim ben.
Evet.
Diz çökecek ya.
Evet, evet.
Sonra dava açar, duruşmaya gideriz dedim ben bir şekilde.
Kalkışım uygun mu?
Buyurun.
Şu an.
Buyurun.
En fazla dedim bir alta gireriz. Ondaki şey çeviririz cezaya. Kadınsın ya. Saldırdı ya. Küfür etti.
Evet.
Üstümü yürüdü.
Biraz.
Belki ben hamileyim, gebeyim, engelliyim. Varacaksın orada savcının yanında ağlayacaksın. Ya olsun gitsin. Kamera kayıtları var. Saldırmasaymış.
Evet.
Kendini de tutarsan sıkıntı. <laughs>
O da var.
Çalkala dedim ben. Bir çalkala o gelinceye kadar. <laughs> Hiç gözü içine girsin. Sordum hocam ben savcıya. Sıkıntı yok dedi.
Allah.
Adamın yeter dedi gözünde bir alerji olmasın. Görme kaybı olmasın dedi. Ondan sonrası yürür dedi. Olur dedi.
Yavaş giden sürücülere tahammül edemiyorlar değil mi?
Bir de kadın gördük mü biz içgüdü olarak bir küfür başlıyor bizde.
Ha, aynen aynen. Ha işte bunlar da trafiğe çıkıyor falan.
Evet. Tamam ben de oluyor gerginlik ama küfür değil. Ben de oluyor bazen. Bir yere yetişecek oluyorsun önünde pinekliyor tamam.
Bazen oluyor.
Ama şey değil hemen kendin gel diyorum ben. Hani sıkıntı yok. İçimden küçük mırıldanıyorum küfür değil ama. Ama kimse vahşi adam üstüne yürüyor ya.
<coughs> İleride yasaklarlar diye. <coughs> Dur bekle anam o stop etti.
Bir de itici bir konuşması olursa savcının önünde zaten orada. Bir açık suç sabık kaydı varsa zaten oğlum yürüyemez gidemez orada.
Biz konuşuyoruz, sen yola dikkat et.
Her desen evet de.
Evet de yeter ha.
Evet.
Bize fırça atma. Seda gibi.
Anam Seda deve.
<laughs> Seda burada fırça attı bize ya.
Sessiz olun dedi ya.
Hı.
Dikkatini dağıtıyorsunuz dedi. Korktum ben orada.
Hocam kişiden kişiye değişebilir tabii de.
Ya o da kaba anlamda söylemedi.
Ya ya eski şey olsun diye.
Espri bir bayandı arkadaşımız. Buraya yetişirdi o. Onlar ameliyatçı, onlar da çantasını da boş bulundurmaz onunla.
Evet evet.
Açıverir vallahi orada gırtlağın altından aşağı, mesaneye kadar açıverir aşağıya.
Bak sen ne diyor? Geçen sınavda diyor komisyon yok aynaya bakmadın. Yok bilmem ne yapma. Benim dönüp dönüp benim yüzüm bakıyordu diyor. Beni gerdi o diyor.
Şey ama öyle bir şey gerçekten direkt varsa bakış etkiler.
Gerdi. Etkiliyor. Gerdi. Gerdi beni diyor.
Tabii. Şeyde benim modumu düşürdü. Benim biyoloji öğretmenim girdi. Benim ehliyet sınavına.
Ha, kendi sınavına.
Ben hemen görünce daha şeyiz ya. Gittim elini öpem dedim. Oo hocam silah dedi. Defol git dedi. Elini vermedi ben eline. Hocam öpeceğim. Ben sonra anladım hani torpil geçer.
He, gibi.
Ben onu düşünmediydim.
Ha, ortam.
Biz kırsal çocuğu biraz hürmet var bizde.
Tabii.
Koştum elini öpeyim diye. Dedi, öte git lan dedi.
Kaç yıl önce bu gari?
Sınav 2010'du ya.
Tabii.
14 yıl önce.
2010'da sen ehliyet alırken.
Evet. Öte git dedi. Sağına sonra konuşalım dedi. Tamam hocam dedim.
Ha, ultimasom geçer.
Neden kızdınız dedim ben ya. Senin elini de ayağını diyecektim orada. Sonra oğlum geçtim bak. Şöyle ya ne desin ben gönlüm alamadı gari.
Heh.
Ben orada istiyordum onu başlarken.
Evet.
Ben onu yardım et demedim ki.
Kırmızıya yakalanabiliriz diye düşünüyorum.
Somurtkan bir hocamızdı.
Geç artık tamam sarılar. Öyle bir ışık ki çat sarı.
Tabii.
Hocam aldığım yere mi bırakayım?
Aynen oralarda müsait bulduğun yerde,
Ya ne olur arkada tır geliyordur.
Korna çalmak çiçek gibi.
müsait bir yerde bitirelim.
Nerede?
Şey vakası olmaz neydi o? Cansu muydu?
En öne gideyim mi hocam müsaitse sorun
Olur
Git git tabii canım
değilse.
olur ya, dediğim gibi başladığımız yerlere yakın bir yerlerde.
en git git ya.
At koşuyuz.
<laughs> Yavaşla şöyle bak. Belki boşluk mesela şurası bile iyiymişmiş. Orası da iyiymiş.
Hocam en öne anlaştık artık.
Öyle mi artık?
Hocam evet.
Bak burası bile iyiymiş.
Hep öyle oraya gidiyor zaten ya. Ne var mavi beyaz yer bilmiyorum.
Ha, iyi tamam. Bak burası da iyiymiş bak. İyi tamam önüne koy. Tamam, aldığımız yere.
Kapı önüne koyayım ya.
Geç kapıyı. İnanlar geç.
Ulan nasıl bir şeymiş? Köpek mi aslan mı orada bu? Kapıda. Evet.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun. Şimdi yanacağız yalnız sıcaktan, haberiniz olsun. Başarılı mı hocam? Sorun var mı?
Ha? Yok, gayet güzeldi.
Allah razı olsun hocam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Geç.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olasın.